Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Sakarya'da izinsiz gösteri yapan grup kampüs çevresinde toplandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polisin dağılın ikazını dinlemeyen grup polisin müdahalesiyle dağılırken aralarında Türkiye Komünist Partisi Sakarya İl Başkanı Tuncay Köklü ve 16 üniversite öğrencisi gözaltına alındı. Emniyete sevk edilen 17 şahıs ifadelerin ardından serbest bırakıldı.
Arkadaşlar müsaade edin, bu işi geçsin.